Evet, sevgili sınav öğrencileri, artık sınavı geride bıraktık ve artık tercih zamanına geldik. Sınav açıklanalı 3-5 gün oldu. Sınavın 4 Ağustos'ta normal şartlarda sınav bu gece gece yarısı açıklanır. Kılavuzda böyle ibareler vardı ama ÖSYM her zamanki gibi kendi iç inisiyatifini kullanarak daha önceden açıkladı. Normalde tercihten 2-3 gün önce açıklanıyordu. Şimdi belirtilen 5 Ağustos'tan 4-5 gün önce açıklamış oldu. Sınavdan sonra sınav verilerini, işte 2021 sayısal verilerini, 2020 sayısal verileriyle, 2019-18 sayısal verileriyle karşılaştırmaya çalıştım. Ve bundan önceki videomda bir ortalama vermiştim. Demiştim ki 2018, 19, 20'nin ortalamasından daha kötü olamaz demiştim. Dediğim gibi de oldu. Bazı yerlerde çok çok iyi oldu. Yani az önce bir öğrencimle konuştum. Onunki normalden, yani normal şartlarda 15-16 bin beklerken işte 8-7-8 bin civarında geldi sıralaması. Bazıları da daha netlerini tam bilmeyen öğrenciler hasbelkader kötü geçmesine rağmen iyi bekliyorlardı ama onlar da olmadı. Öyle ya da böyle bir şekilde elimizde belli bir sıralama var. Elimizde belli bir sıralama var. Ancak sıkıntılı bir süreç olduğunu düşünüyorum. Ne anlamda sıkıntılı bir süreç olduğunu düşünüyorum? Şöyle, şimdi 2021 ve 2020'yi karşılaştırdığımda 180 barajını, ya daha doğrusu geçen sene 170'ti, bu sene 180 oldu ve bu baraj karşılaştırmasını yaptığımda şöyle bir veri elime, yani önümüze geçiyor ki bunlara birçoğunuz bakmış da olabilirsiniz. Sayısalda geçtiğimiz yıla göre barajı geçen tercih yapma, 4 yıllık tercih yapma hakkı kazanan öğrenci sayısı 303.308 kişi daha az. Sözelde geçtiğimiz yıla göre tercih yapma hakkını elde edenlerin sayısı geçtiğimiz yıla göre 259.522 daha az. Eşit ağırlıkta geçtiğimiz yıla göre tercih yapma hakkını elde edenlerin sayısı 411.000 daha az. Yani sayısalda 390.000 kişi barajı geçerken sözelde 560.000, eşit ağırlıkta 587.000 kişi barajı geçmiş durumda ve geçtiğimiz yıl 700.000, 800.000, 900.000'le kapatan yerler var eşit ağırlıkta. Bunlar bu sene ne olacak? Bu çok büyük bir kafamızda soru işareti. Sosyal medyaya bulunduğum, çalıştığım yerde değildim sonuç açıklandığında, tatildeydim.
Süreç boyunca sosyal medyayı takip etmeye çalıştım. Gelen sorular çok bambaşka bir süreç yaşıyoruz sevgili öğrenciler. Ama burada belli başlı gerçekler var. Bu belli başlı gerçeklerin dışına çıkmamamız lazım. Nasıl belli başlı gerçekler var? Birincisi şu sorulardan hani nasıl söyleyeyim size? Şöyle yapıyor, şöyle oluyor. Bana da çok geldi bugün soru. İşte hocam şu bölüme gitmeli miyim? İşte çok yığılma varmış. Yığılma olduğu için işte normalde ben 100 bininciyim, işte 120 bininci, 130 bininci yere yerleşememe ihtimalim varmış gibisinden sorular geliyor. Şimdi bu yığılmanın sıralamaya nasıl bir etkisi var bilmiyorum. Ben hiç böyle bir şey görmedim yani. Bu yığılma sıralama belli olurken ortaya çıkıyor. Ama yığılmanın tercihe etkisi bilmiyorum. Ben hani 10 yıldır, 11 yıldır bu sektörün içindeyim, böyle bir şey görmedim. O yüzden hani buna sağlıklı bir cevap veremeyeceğim. Şimdi bu videoda genel bir değerlendirme yapıp tercihle ilgili ufak ipuçları vereceğim ve daha sonra bu videonun altındaki sorular ya da Instagram'dan gelen sorulara 4-5 soru oldukça ya da 10 soru oldukça bu sorulara cevap vermeye çalışacağım. Onları da yine video halinde yapacağım. Çünkü yorumla üstesinden gelemeyeceğimi düşünüyorum. Ki malum rehber öğretmenin özellikle özel kurumlarda çalışan, özel eğitim kurumlarında çalışan rehber öğretmenlerin en yoğun olduğu zaman, Bütün bu sürece girmeden önce ben bir şey konusunda öğrencileri uyarmak istiyorum. Şimdi bununla ilk defa karşılaştım. Beni her tercih döneminde, ben Ordu Ünye'de yaşıyorum. Bazen Ankara'dan, bazen İstanbul'dan, bazen Mersin'den, bazen Antalya'dan, bazen her yerden ararlar. Her yerden ararlar. Ortak arkadaşlarımız olur bir şekilde. Yani bilgi bilgiden üstündür. Bilgi almak, paylaşmak adına biz de bilgimizi, var olan bilgimizi paylaşırız. Yine burada yapacağımız gibi de. İlk defa bu sene şöyle şeyler duydum. Geçen sene benim dikkatimi çekmedi. Instagram'dan işte tercih listesi ya da işte mail atıyorsun, işte belli bir ücret karşılığında tercih listesi. Değerli öğrenciler, tercih listesinin zaten işte internette belli siteler var. Bu sitelere girdiğinizde sıralama aralığınızı yazdığınızda o liste zaten çıkıyor size. Bunun için 100 lira, 150 lira, 200 lira. Ya bugün çok komik bir şeyle, akşamüstü daha yeni çok komik bir şeyle karşılaştım. 250 lira para vermiş. Sıralaması işte 210 bin, 100 binden 300 bin arasında gelebilecek yerleri almış. Bunlar böyle bir, yani bunu zaten kendiniz görebiliyorsunuz. O yüzden bu tarz şeyleri yani Biraz saçma geldi bana. Hani paylaşmak istedim burada. Şimdi 2021 YKS biraz geç bir video oldu biliyorum ben ama yine de bunu buradan paylaşıp burada dursun istiyorum. 2021 değerlendirmemi. 2020 YKS, 21 YKS, 2020 Mart ayından itibaren 11 ve 12. sınıfta olanlar ve 12 ve mezunda olan öğrencileri kapsayan bu sınav, belki 3. defa sınava giren olan bir cüzi miktarda belki 20-30 bin, belki 50 bin civarında öğrenci de vardı. Şimdi bunların bu son 15 aylık süreç çok yorucu bir süreçti. Çok yorucu bir süreçti. Ve bu yorucu sürecin getirileri ve götürüleri oldu. Burada bir defa şöyle bir durum var. TYT sistemi 2018'de devreye girdiğinden beri TYT sistemi TYT'nin 2 yıl geçerli olması birçok dengeyi değiştiriyor. Birçok dengeyi değiştiriyor. Bu denge birçok dengeyi değiştirdiği için TYT ve sayısal sıralamalar arasındaki normalde yapabileceğimiz sıçramaları yapamıyoruz. Olmuyor. Çünkü önceki seneden kalan bir TYT sıralaması olan öğrenci var. Sen bu sene elde ediyorsun. Orada bir yığılmaya sebep veriyor. O yüzden sıralamaların ne geleceğini kestirmek artık eskisi gibi çok kolay olmuyor. Ancak ben bu sınav açıklamadan önce söylediğim işte son 3 yılın ortalamasını aldığında gelecek olan sıralamadan çok farklı olmayacağını düşünüyorum. Ben buna ne YGS, LYS zamanında da yapıyordum ki daha önce sonra önceki ÖSS 1-2 zamanına da baktım. Oradaki sıralamalara vesaire yine tutuyor. Önümüzdeki sene sınava girecek olan öğrenciler de yine bunu değerlendirebilir. Son 3 yılın ortalamasını aldığında ondan daha düşük ya da çok çok yüksek gelmiyor. Arasında oynama oluyor. Şimdi bu TYT AYT'nin 2 yıl kullanılıyor olması bir defa bizim elde ettiğimiz verileri hesaplamamızı belli oranda engelliyor. Çünkü sadece bu senenin TYT sıralamasıyla olmuş olsa, sadece bu senenin TYT sıralamasıyla olmuş olsa biraz daha sağlıklı hesaplanabilir. Önceki yılla karşılaştırma yapılabilir vesaire. Ama sen geçen sene TYT'ye 30 dakika ek zaman vermişsin. AYT'en daha çok çok kolaydı. Bu seneki sınav bu anlamda sınavdan çıkınca öğrencileri olağanüstü derecede yordu. Şimdi sınav açıklandı. Bazı aralıklarda müthiş belli bir puan aralığının arasında sıkışmış öğrenci okuldan gelen puanın etkisiyle, belli sıralamalar elde etmiş ya da yükselmiş, bazen düşmüş. Şimdi burada da ayrı bir karmaşa var. Şimdi bölümlerde işte tıpta, diş hekimliğinde artışlar meydana geldi. Bunun geriye doğru yansıması olacak.
Tüm bunları sorduğunuz soruları süreç içinde cevaplamaya çalışarak üstesinden gelmeye çalışacağım. Ama 2021 YKS gerçek anlamda yani böyle sağlıklı bir sınav olduğunu düşünmüyorum. Ve bunu neye göre yaptıklarını da önceki videoda da sormuştum. Merak ediyorum. Bir de burada ÖSYM'ye seslenmek istiyorum. Yani ÖSYM ile ilgili bir kısım var. Şimdi sınava giren öğrenci 2,5 milyon. Aileleriyle beraber en yakın birinci anne baba kardeşlerini düşünsen 10 milyon kişi. Rehber öğretmen olarak çalışan, bu sınıf öğretmenliği yapan özel kurumlarda, devlette vesaire en az 300-400 bin kişi var bu işte. Onların da ailesi. Burada 15 milyonu bağlayan bir şeyi insanlar plan yapıyorlar. Adam mesela bir öğrencim tatile gitmiş. Tatilin 3. günü sınav sonucu açıklanmış ve bütün hayatını etkilemiş yani. Oradaki o 3-5 günü zehir olmuş bu öğrencimin. Şimdi ÖSYM'ye seslenmek istiyorum. Madem 4 Ağustos'ta açıklamayacaksın, o zaman niye 4 Ağustos'ta açıklayacağım diyorsun en başta? Bir iş takvimi oluşturmuyor musunuz? Bu kadar mı amatör çalışıyorsunuz yani? Bu kadar mı kafanıza göre davranıyorsunuz? Ya da yani soruları da o zaman soruları niye böyle sordunuz diye size sormamak lazım. Yani siz kafanıza göre ben işte 4 Ağustos'ta açıklarım derim. 1 Ağustos'ta açıklarım. O zaman 4 Ağustos'ta açıklama, 10 Ağustos'ta açıkla. Yani bir kurumsunuz, çok büyük bir kurumsunuz. O zaman o kuruma yakışır şekilde hareket etmeniz lazım. Sonra soru sorma şekliniz. İşte sorular öğrencinin hani %10'u çok zor olacaktı, %20'si zor, %40'ı kolay, %20'si çok kolay, %10'u çok kolay olması lazım. Şimdi bu böyle bir durum varken, yani ölçme değerlendirmenin böyle bir kuralı varken ÖSYM neye göre hazırlıyor bu soruları? O yüzden bu seneki sınavın ben sağlıklı bir ölçücülüğünü olduğunu düşünmüyorum. Bu da doğal olarak öğrencilerimizi derinden yani etkiledi. Çalışanla çalışmayanı çok fazla ayırt etmediğini düşünüyorum. Orta kesimde ayırt etti. Yani orta kesimde, orta dilinde ayırt etti. Ama yukarıda çok fazla hani biraz daha ayırt edebilecek bir sınav olması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi bunun da dönüşü ne oldu? Bunun da dönüşü işte öğrenci sınavdan çıktı, rakamlar açıklandı vesaire. Bir de ben hani burada ortalamalarla ilgili konuşmak istiyorum. Ortalamalarla ilgili. Şimdi geçtiğimiz yıla göre netlerde, ortalamalarda ders bazında artışlar olduğunu görüyoruz. Bu artışların nasıl olduğunu ben çok merak ediyorum. Öğrencilerin sıralaması bu kadar yüksek, yani daha az netle daha yüksek sıralama elde ederken bu artışların nasıl olduğunu çok merak ediyorum. O yüzden hani burada acaba hani bu rakamlar bunu daha sağlıklı bir şekilde tabii daha süreç içinde inceleyeceğim bunları ama ön değerlendirmem bana biraz şey geldi yani garip geldi.
Bunun dışında kendi içinde 2021'i tam değerlendirebilmek için bunun sonucunun neye sebep verdiğini görmek için de bir sınav sonuçlarını göreceğiz. O da 2022 değerlendirme, yani 2022 yönelik değerlendirme yapmamıza sebep verecek. Hava çok sıcak olduğu için bir yandan tabii terleme de oluyor. Kusura bakmayın bu görüntü için. Şimdi 2021 YKS çok zor algılanan bir YKS'ydi ve bunun sonucu olarak da öğrenciler belli aralıklara dağıldılar. Her seneki gibi belli bir sıralama elde ettiler. Şu anda elde ettiğiniz sıralamayla tercih yaparken bakacağınız yer 2020 YKS yerleştirme sonuçlarının sıralamaları olacak. Oradaki yerleştirme sonuçlarına bakarken bunu iyi değerlendirmeniz lazım. Ben özellikle bu sene şöyle yapmanıza, normalde işte 200 bininci olan bir öğrenciye, 200 bininci olan bir öğrenciye işte 150 binden 140 binden bu civardan başlatıp ya da işte 100 binden, yani 100 binden çok inmezdik ama 120 bin, 130 binden başlatıp 200 bine, işte 300 bine, 350 bine kadar bir geniş aralık tutardık. Bu sene aralığı biraz daha geniş tutabiliriz. Örnek 100 bindesin. Tabii tercih edeceğim bölüme göre değişir ama 50 binden, 40 binden bazı bölümleri tek tük aradan istediğiniz bölümler, hani bu gelmez demeyin. 24 tercih hakkınız var. Onu oraya eklemenizin faydalı olacağını düşünüyorum. Tersinde normalde 100 bindeki bir öğrenci işte 150 bin, 160 bine, 170 bine kadar getirip orada bıraktığımız da oluyordu. Ekseri ben 200 bin diyordum ama bu sene bunu 220 bin, 230 bin, 250 bine kadar da çekebilirsiniz. Yani aralığı çok geniş tutmanız lazım. Yani aralık çok geniş olmalı diye düşünüyorum. Çünkü daha sonra üzüntüler yaşanmasın. Şimdi ne oldu? Geçtiğimiz yıl bazıları işte örnek veriyorum Kastamonu Tıp için, Kastamonu Tıp önceden Hacettepe'nin içinde eğitim veriyordu. Sıralaması o yüzden 13 bin, 14 bindi. Geçen sene artık Kastamonu'da eğitim vermeye başlayacağı için ne oldu? İnsanlar o 20 bindeki bir öğrenci onu yazmadı. Ama ne oldu? Kastamonu bir anda 22 binin gerisine geldi. Bazen olmaz dediğiniz şey olabiliyor. O yüzden olabildiğince yukarıdan 24 tercih daha geniş yelpazeye alarak başlamanızın doğru olacağını düşünüyorum. Şimdi şöyle söyleyeyim. Videoyu burada yavaş yavaş sonlandıracağım. Sınavın nasıl geçtiği, nasıl olduğu, niye böyle olduğu artık bunlar geride kaldı. ÖSYM yanlış yaptı, doğru yaptı. Bunları eleştireceğiz. Bunlarla ilgili tabii konuşacağız.
Ama şu anda sizin bir tercih süreciniz var ve 2 gün sonra tercihleriniz başlayacak. Burada ilk yapmanız gereken şey önce ne istediğinize bakıp tercih yapıp yapmayacağınıza karar vermek. Bunun için hangi dinamiklerin devrede olacağını yine buradan videolarla paylaşacağım. Kafanızdaki soruları bu videoya yorum olarak sorabilirsiniz ya da cihantopaloğlu@gmail'e soru atabilirsiniz ya da Instagram'dan, Twitter'dan @cihanhoca'ya takip edip orada soru sorabilirsiniz ya da takip etmeden de soru sorabilirsiniz. Bu tarz şeylere çok fazla bakmadığımı 3 aşağı 5 yukarı bakmışsınızdır. Yani şöyle bir şey peşinde değilim. Kanala abone olsun, işte Twitter'dan takip, böyle bir şey peşinde değilim. Ben sadece var olan bilgimi kullanarak insanların daha faydalanmasını istiyorum. Bilgiye ulaşamayan kişiler var. Öyle sorular gelmişler ki bu soruları cevaplandırmaya başlayacağım. Bugünden itibaren yine bir video daha atmayı düşünüyorum. Bugün işte 3 Ağustos. Öyle sorular var ki üzülüyorum yani. Bunu nasıl bilmez öğrenci, nasıl bu soruyu sorar ama bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp. Aklınızda ne varsa utanmadan, çekinmeden sorabilirsiniz. Yorum olarak sorduğunuzda utanıyorsanız video, mesaj olarak sorabilirsiniz. Buradan video olarak o sorularınızla ilgili videolar paylaşacağım. Her zaman dediğim gibi sorgulanmamış yaşam yaşamaya değmez, Sokrates'in dediği gibi, benim de katıldığım gibi. Bol bol sorgulayacağınız, bol bol cevaplar arayacağınız bir süreç diliyorum. Umarım 2022 yılında sınava girecek öğrenciler bu yılki gibi kendi başına buyruk bir sürecin içinden geçmez. Eğitime daha önem verildiği, eğitim kurumlarının kapatılmadığı bir süreç izlerler. Bunun da getirisi olarak da daha verimli bir süreç elde ederler diye düşünüyorum. Umarım her şey sizin için iyi olur diyerek videoyu kapatıyorum.